Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün sizlerle Senden Daha Güzel dizisinin 3. bölüm fragmanını paylaşacağız. Efsun'u bulan Emir iyi misin aklım çıktı der. Efsun senden bir şey rica edebilir miyim der. Omzunun çıktığını söyler. Emir Efsun'un kolunu ittirerek yerine takar. Efsun çığlık atar. Emir Efsun'a benim hakkımda bilmediğin çok şey var der. Efsun öğrendiği bir şeyi Binnur'a söyler. Binnur çok şaşırır, birlikte bir plan yaparlar. Ama çaktırmayacaksın der. Emir Efsun'a çok ilginç bir kadınsın sen der. Kızlar bir iş çevirmektedir. Emir ameliyathaneye geliyor bizi görecek diyerek kaçarlar. Emir öğrenecek diye Efsun oyalamak için gel seninle bir su içelim der. Orada kimi gizlice ameliyat ettin sesi gelir. Kimin kime söylediği belli değildir. Efsun umarım dediğin gibi olur, yoksa çok pis başına bela olurum, ortaya çıkartmak için elimden gelen her şeyi yaparım, seni klinikten attırırım der. Bu cümleleri söylerken Emir ile burun burunadırlar. Bu ve benzeri fragman, dizi özetleri için kanalımızı takip edip bize destek olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.